Erbap Detailing'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda iki bin sekiz model harika bir Kangoo var. Harika ama bir takım eksikleri var tabii ki. Biz de Erbap Detailing ailesi olarak bu eksiklerini gidereceğiz. Şimdi aracımızı ön yıkamasını yaptık, içeriye aldık, sıcacık ortamımızda biraz bekletiyoruz. Şimdi ilk önce demir tozu temizliği yapmamız gerekiyor. Birazdan demir tozu temizliği nasıl yapılıyor hep beraber izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, demir tozu uygulamamızı yaptık. Gördüğünüz gibi bu mor mor akıntılar sizi korkutmasın. Bunlar aracın yüzeyinde görünmeyen demir tozları. Şu anda aracı bunlardan temizliyoruz ve polisaj kısmına hazırlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu işin tabii pis tarafı da var. Şimdi o akan demir tozlarını da bir yandan temizlememiz lazım dükkandan. İşin en pis tarafı burası. O kadar herhalde. Ha? Ne diyeyim ki? Ne? <laughs> Ne diyeyim Mustafa? <laughs> Süpürge yapıyorum, ne diyeyim? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi aracımızı demir tozlarından tamamen arındırıyoruz. Yeniden yıkıyoruz ve bir sonraki işleme geçeceğiz.
Arkadaşlar, şimdi demir tozu temizliğimizden sonra sırada kil temizliğimiz var. Aracın yüzeyindeki reçine ve çeşitli kalıntılardan kil ile aracımızı arındıracağız. Kilimize bakabiliriz. Yüzeydeki görünmeyen kirleri de böyle görebilirsiniz. Polisaj işlemine geçmeden önce aracımızın plastik bölgelerini önce maskelemeliyiz. Maskeleme işlemimiz de bittikten sonra polisaj işlemine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi size bazı şeyleri daha iyi gösterebilmek adına polisaj işlemi uygulanan yerle uygulanmayan yerin arasındaki farkı daha iyi göstermek için kaputumuzu ikiye böleceğiz. Ve bir tarafını yapacağız, bir tarafını yapmayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, şimdi üç aşamalı polisaj işlemimizi bitirdik. Temizleyelim, silelim. Arkadaşlar bu arada videoları izliyorsunuz, görüyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.